Mahmud Efendi Hazretleri kürsüde gösteriyor abdest nasıl alınacak diye. Hanımlara vaazında. Ben de evdekilerden dinledim onu. Bizim hanımdan. Şimdi e, ben diyor size göstereyim nasıl abdest alınır. Açmış kollarını. Sonra başlamış. Böyle hayali bir musluk açıyor. Eline döküyor ya şimdi. Sonra kapatıyor musluğu. O hayali musluk da boşuna akmıyor yani. Onu kapatıyor. Tek tek. Ağzına veriyor, misvak kullanıyor. Ondan sonra burnuna veriyor, sümkürüyor. Sonra avucuna su döküyor, yüzünü yukarıdan aşağı bırakıyor. Onunla bütün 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 yüzünü ıslatıyor. İkinciyi alıyor bir daha her açtığında kapatıyor ama. Kolları tek tek al böyle suyun alt, yani şimdi nasıl yapıyoruz? Sokuyoruz şeyin altına, ne derler ona? <laughs> Musluğun altına su bir taraftan akıyor, biz bir taraftan abdest alıyoruz. Yani adamlar gibi abdest alıyor. Bir de bir, bir iş yapıyoruz zannediyoruz yani. Öyle değil, tek tek. Ondan sonra bitirdikten sonra sormuş. Bir yanlış var mı? Gördünüz mü? Nasıl oldu abdest demiş. Huriye teyze vardı eski eskilerden. Ee, Buhara'da Mehmet Efendi'nin hanımıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok yaşlı bir nene. Aşağıdan diyor ki Efendi Hazretleri diyor, kolunuzu yıkarken diyor musluğu bir kere kapatmayı unuttunuz diyor. <laughs> O hayali musluğu ha. Ne kadar dikkat etmişse. Şimdi böyle alın. Hatta Efendi Hazretleri çoğu zaman seferlere gittiğinde yanında ıbrıkla giderdi. Abdest önlüğü olurdu. Abdestten aldığın o sular üstüne sıçramasın diye. Sünnet olan yüksek bir yerde abdest almaktır. Üstüne sıçratmayacaksın. E şimdi lavabolarda şurada burada abdest alırken zorlanıyor insan. O yüzden önlük kullanıyorlar. Yani niye? O abdestten su sıçramasın diye. Bunlar dikkat edilesi şeylerdir. Biz zayi ettik bunları şimdi. O yüzden bizim lafımız kar etmiyor.